Selamun aleyküm. Aslında ismiyle ilgimi çeken, sonra yapım kolaylığıyla ya ben bunu yapmalıyım, hiç de zamanımı almayacak dediğim perişan kurabiyesini yaptım ve çok lezzetli oldu. Tarifini de seninle paylaşmak istiyorum. Yoğurma kabına yüz yirmi beş gram tereyağı veya margarin ama lütfen yumuşak olmalı. Bir çorba kaşığı cıvık yağ, bir tatlı kaşığı sirke kıyır kıyır olmasına destek verecek. Yarım su bardağı pudra şekeri veya toz şeker. Bir tane yumurta. Sonracığıma bunları güzelce karıştırıp neredeyse böyle krem gibi falan olsa yeterli. Bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilin. Sonra iki su bardağı artı bir çorba kaşığı un kullanıyorum. Durum buğday unu kullandım ben. Her un farklı, e, özellik taşıdığı için değişebilir diye azar azar ekleyip kontrollü yoğurmamız gerekiyor. Ele yapışmayan yumuşacık bir hamur elde etmemiz gerekiyor. Bu arada cıvık yağ ile yapılır mı diye sorarsan hayır, bu tarz kurabiyeler cıvık yağ ile yapılmıyor. Margarin veya tereyağı olacak. İşte hamurumuz bu. Birazcık şöyle parmakçıklarımla bastırıp elimdeki malzeme olan bir avuç cevizli tarçınım vardı, onu kullanıyorum. Sen de ne varsa onu kullanırsın. Ve bir avuç dut kurusu var. Tamamen özgürüz kullandığımız malzemelerde ve yarım su bardağı damla çikolata ve en sevdiğim kısım bu. Çünkü ben çikolatanın hastasıyım. Sen de seviyor musun? Neyse, hemen birleşiyor. Ya o kadar kolay bir hamur ki işte bu. Şimdi şekil verme derdi yok. Aldım ya rastgele. Ama fırın tepsisine mutlaka fırın kağıdı koymak lazım. Her defasında bana soruyorsun fırın kağıdını koymam gerekiyor ama evet, bu tarifte lazım. Yapışmasın. Sonra rastgele alıp koyuyorum. Ya şekil vermemeye çalışıyorum. Resmen şekil alıyor kendi kendine. Bu kadar kolay. on sekiz tane çıkarttım ben. Ya büyüklüğünü böyle yapmış oldum. Şimdi nasıl pişiriyorum? Onun tarifine gelelim. Ön ısıtma yaptığım fırında alt üst ısıtma ayarında yüz yetmiş derece ısıda orta rafta kızarıncaya kadar. Ne kadar zamanda kızarıyor? Söylüyorum. yirmi dakikada kızardı. Her fırının pişirme süresi değişebilir. Benimki yirmi dakikada kızarttı. Çıkartıyorum fırından elimi yakmadan. Şurada bir ilk ısısı geçsin. Ama dokununca da dağılmıyor bu arada. Şimdi tekrar tadına bakacağım. Un kurabiyesi gibi dağılıyor. Ve bunu bayatlamayan kurabiye sınıfına da giriyor aynı zamanda. Kavanozda saklayabiliyoruz. İşte bütün olay bu. Beğendin mi? Saygılar.